Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli gelişmeler, önemli detaylarımız var. Hatırlarsanız birkaç günden beri özellikle Almeida transferinde Trabzonspor durma kararı, frene basma kararı aldıktan sonra yeni isimlerin gündeme geleceğini ya da Trabzonspor'un daha önce gündeme aldığı, görüştüğü ama bir anlamda Fatih Hoca'nın öncelikleri başka olunca farklı isimlere yöneldiğini ve o eskiden görüşülen isimlerin de gündeme gelebileceğini sizlere söylemiştik arkadaşlar. Trabzonspor'da hareketli saatler yaşanmaya başladı. Tabiri caizse biraz sil baştan yapacağız arkadaşlar. Hem 8 numara hem 10 numara hem stoper konusunda ciddi arayışlar var. 6 numara ama tabii ki 4 tane transfer yapabilmek için mevcut kadrodan 3 tane oyuncunun ayrılması lazım. Şu anda 2 tane oyuncunun ayrılması gündemde. Muhammed Şam'la ilgili olarak yine Arabistan Yarımadası'ndan iddialar bunlar. Bakın teyitli bilgi değil. Gelen tekliflerin olduğu söyleniyor. Artı bir de Mendy'ye gelen hem İspanya'dan hem de Fransa ama Fransa daha ağırlıkta. Tabii Trabzonspor benim anladığım kadarıyla arkadaşlar bir müddet daha pazarlıklarını sürdürecek. Neden derseniz Mendy'yi de ucuza bırakmak istemiyor. Haliyle hani biraz daha pazarlıkları yapıp transferin Avrupa'da kapanmasına kısa bir zaman kala. Bu tabii ki biraz riskli. Niye? Mendy isteyen kulüpler o arada arkadaşlar daha uygun şartlarda başka oyuncular bulabilir. Ama Trabzonspor'da aldığı oyuncuyu hani biraz üzerine fark koyarak biraz kar ederek satmak istediği için Mendy ile ilgili olarak pazarlıkları sürdüğünü söyleyelim. İki ayrılık bekliyoruz biz burada. Bunlar Mendy ve Şam. Barisic'i hesaba katmıyoruz çünkü Barisic'in de bu ay muhtemelen 3-4 gün içerisinde arkadaşlar bu ayın ortasında Trabzon'a geleceğini, takım çalışmalarına başlayacağını söylemiştik ama Fatih Hoca kadroda zaten düşünmediği bir isimdi. Ama sonuçta Trabzonspor'un oyuncusu hani bireysel olarak bir antrenman programı ona verilir. Ona da talip çıktığı anda arkadaşlar belki de 1 milyon 830 bin euro istiyordu oynamadığı sezonun. Bir miktar parasını da alarak buradan daha uygun şartlarda Barisic konusunda da bir ayrılık arkadaşlar yaşayabiliriz. Bu gelişmeyi de sizlere paylaşmış olalım. Şimdi arkadaşlar önce isterseniz Emre Mor'la devam edelim. Emre Mor konusuyla ilgili olarak bugün biraz araştırma yaptım. Olay nereden kaynaklandı, nasıl oldu, bir temas var mı? Çünkü bugün birçok yerde artık dillendirmeye başladı. Emre Mor'un Trabzonspor'un gündeminde olduğunu ilk söyleyen insan benim arkadaşlar. Ama yine söylüyorum, şu son dönemlerde oyuncuyla alakalı bir temas, bir girişim yok. Hatta şu bilgi var. Menajeri tarafından Trabzonspor'a önerilmiş. Hatırlarsanız Emre Mor için ne demiştim ben arkadaşlar?
Emre Mor için burada daha önce Türkiye'de oynamış bir gurbetçi oyuncuyla yaptığı diyalogda Trabzonspor'u bekliyorum. 2-3 tane bana teklif var ama ben Trabzonspor'u bekliyorum demişti. Bu da şu anlama, menajeri önerdiği için olumlu ya da olumsuz bir dönüş bekleniyor. Fatih Hoca çok net bir karar vermiş değil. Yani alalım mı ya da almayalım mı şeklinde net bir karar vermedi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın yeteneklerine oynadığı zaman yeteneklerine çok fazla kimsenin bir şey söyleyeceğini zannetmiyorum ama özellikle büyük takımlarda o atlamayı, sıçramayı yapabilen bir oyuncu değil. Biraz problemli, sorunlu bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Hani kontrol altında tutmak lazım. Fatih Hoca törpüler, törpülemez, ister istemez onu bilmiyorum. Ama şu anda şu 4-5 günlük zaman zarfında Trabzonspor ne menajeriyle ne de kulübü Fenerbahçe ile bir görüşme yaptı. Şu söyleniyor, Fenerbahçe'den oyuncu çıkışını bekliyor. Ama Fenerbahçe bedava bırakır mı? Oyuncu alacakları var, onları istiyor bir miktarını. Oradan nasıl, hangi şartlarda ayrılır Emre Mor onu bilmiyorum ama Trabzonspor'un yakın süreçte teklif edildikten sonra bir teması olmadığının altını bugün yine teyitli bilgi olarak söylüyorum. Bir girişim, bir görüşme henüz olmadı. Ama dediğim gibi Fatih Hoca derse ki ya işte Cihan sakat, daha tam anlamıyla iyileşmedi. Cihan'ı isteyen oyuncu takımlar var. Cihan'ı verip kiralık Emre Mor'u alsak, yani bugün belki çok olumlu gibi görünmese de birkaç gün içerisinde olumlu hal alabilecek. Bir kez daha altını istiyorum. Emre Mor'un menajeri ve kendisiyle Trabzonspor bir görüşme yapmadı arkadaşlar. Bu teyitli bir bilgi ama menajeri tarafından önerildiğini sizlere söyleyeyim. Trabzonspor henüz bir hamle yapmadığının altını da bir kez daha çizmekte fayda var. Evet, gelelim arkadaşlar 10 numara konusuna. Şunu söyleyeyim sizlere, yeni isimler de gündeme gelecek. Eskiden görüşüp askıya aldığımız ya da Fatih Hoca onlar dursun şu daha iyidir deyip farklı isimlere yöneldiğimiz bir durum da vardı arkadaşlar. Şimdi ben bir önceki videoda biliyorsunuz Emiliano Buendia'yı sizlere söyledim. Ne dedim sizlere? Özellikle kulübü Aston Villa ile Trabzonspor 8-9 milyon euro civarı bir rakama anlaştı. Fakat oyuncu süre istedi. Tabii bu süre istediğindeki amaç şu arkadaşlar. Zaman kazanmak. Yani adam açık konuşmak gerekirse Türkiye'ye çok sıcak değil. İşte Premier Lig başka bir ligden teklif bekliyor. Burası olmazsa, istediği rakamları alamazsa, Aston Villa'da da kesin kalmayacağına kanaat getirirse oyuncu Trabzonspor'a gelebilir arkadaşlar. Ama kulübüyle ekonomik olarak 8-9 milyon euroyu Trabzonspor gözden çıkardı. Oyuncu tarafıyla görüşüldü.
Bu süre isteme şöyle arkadaşlar. Yani biraz bana zaman verin. Ben başka ligleri kovalıyorum. Başka teklifler bekliyorum. Kolay bir transfer olmadığını videoda da söyledim. Bugün tabii bizim burada yaptığımız haberler arkadaşlar Twitter ortamında da çok sık paylaşılıyor. Bizi takip eden dostlarımız alıp haberleri paylaşıyorlar ama tabii orada şöyle söyleyeyim. Videonun tamamını yayınlama şansları yok. Yani alıp Aston Villa ile Trabzonspor anlaştı. Oyuncu tarafından haber bekleniyor. Süre istedi diyebilir ama diğer taraftaki gelişmeleri kullanmıyorlar. Zor bir transfer. Bakın iki tane hazırlık maçında 2 gol 2 asist. Yani Aston Villa'da iyi işler yapıyor. Şu anda alıcısı mutlaka vardır. Bizim işimiz kolay değil. Bizim oyuncuyu alabilme şartımız şu olur. Hiçbir teklif gelmez ya da gelen teklifler rakamsal açıdan oyuncuyu tatmin eden boyutta olmaz. Trabzonspor kulüp olarak vergiyi ödediği için oyuncunun buradan temiz alacağı para kemik gibi cebinde kalacağı için o zaman Trabzonspor'un teklifine evet diyebilir. Zaten oyuncu sıcak olsa arkadaşlar kulübüyle anlaştık gelir. Süre istemez ya da biraz bekleyin demez yani. Ama dediğim gibi zor bir transfer ama bir taraftan kulübüyle durum çözüldü ama oyuncu tarafından haber bekleniyor. İkna olur, edilir. Bekleyip göreceğiz ama dediğim gibi hemen bugün ya da yarın bitebilecek bir transfer değil. Onun altını çiziyorum. Oyuncu belli ki arkadaşlar başka taraflardan Arjantinli oyuncu 10 numara başka taraflardan ilgi bekliyor ya da kulüplerden teklif bekliyor. Olmaz ise, anlaşamaz ise ki iyi de bir başlangıç yaptı hazırlık maçlarında. Performans olarak 2 maçta 2 gol 2 asist önemli bir katkı. Ama dediğim gibi zor bir transfer olduğunu altını çizelim. Tabii Twitter'daki arkadaşlar burada heyecanlandıran bölümü alıyorlar. Ama devamında bu transferin zor, oyuncunun süre isterken aslında aklının başka liglerde olduğunu da bence ilave etmek lazım diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar önce 8 numarayla başlayalım. Eski isimler de var. Yeni isimler de var. Almeida konusu bir kenarda duruyor. 2 günden beri bir temas yok. Arkadaşlar onu söyleyeyim sizlere. Hani olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şunu düşündü en son Trabzonspor. Bunu zaten belki de 5-6 gün önce sizle konuştuğumu çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki Trabzonspor'un kafasında şu var. Ya ben 8 vereceğim ama 8'e daha iyisini alabilir miyim? Ya da Fatih Hoca'yı bir şekilde ikna ettiler. Belki de taraftar yorumları, yani skor anlamında çok üretken bir oyuncu değil, skorer bir oyuncu değil ama ya taraftar da çok ılımlı yaklaşmayınca ya biz başka bir isim alalım ya da 8'e çıkmışsak daha iyi, daha çok katkı sunabilecek bir isim olabilir diye orada bir Trabzonspor U dönüşü yaptı. Başka isimlere yöneldi. Ha, Almeida bugün kulüp tarafından Valencia arar. Ya sizin şartlarınızı kabul ettik. Şuydu buydu olur, ona bir şey diyemiyorum ama biz şu an Almeida konusunu bir kenarda tutuyoruz. Tamamen ipler kopmuş, konu kapanmış değil ama şu an uzak bir tarafız. Yeni isimler görüşülmeye başlandığını söyleyelim arkadaşlar. Bunlardan biri Thomas Rigo. 2 milyon euroluk bir teklifle bu işin olabileceği yönünde haberler yazılıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama hani Banik Ostrava takımının formasını giyiyor. Slovak oyuncu özellikle Hamşik'in de kefil olduğu, oyuncu ile ilgili olarak bize bilgiler sunduğu bir isimdi. Bu 8 numarada arkadaşlar yine alternatifli bir oyuncu olarak durduğunu söyleyeyim. Bunun dışında yine daha önce gündeme gelen isimler var. Onlarla ilgili olarak da temaslar var. Birazdan bir 10 numarada sizlere aktaracağım. Yine başka isimler var. Hiç teklif yapmadığımız, gündeme gelmemiş isimler de var arkadaşlar. Bir şekilde maçlar izleniyor ki bir önceki videoda söyledim. Biz hala maç izlemek, Fatih Hoca'nın maç izlemesi doğru değil. Scout maç izler, hocanın istediği oyuncuları rapor eder. Hoca 300 tane maç izlemeyecek. 300 tane oyuncu izlemeyecek. Hoca 10 tane 15 tane izleyecek. Kararını verecek. Bunlar olabilir diyecek arkadaşlar. 300 tane maç izleyen birinde sağlıklı bir ortamda bulamayız arkadaşlar. Yani Fatih Hoca'nın tamamen bütün enerjisini, varını, yoğunu arkadaşlar, mesaisini bence takıma, evet transfer döneminde tabii ki teknik direktörün onayıyla transferler alınır ama 300 tane maç izledim, hala maç izliyoruz söylemi ya dediğim gibi arkadaşlar ben çok doğru bulmuyorum. Lütfen görüşlerinizi sizler de yazın çünkü bir takım sıkıntılarımız var. O sıkıntıları ortadan çözmek adına enerjisini Fatih Hoca'nın bunlara yansıtması çok daha doğru olacak kanaatindeyim. Dediğim gibi yeni 8 numaralarda gelebilir. Arkadaşlar bir 10 numara hamlesi geldi Trabzonspor'dan. Daha önce bu ismi sizlerle paylaştık. Gündeme gelmişti ama bu kez pazarlık aşamasında teklif yapıldığını da sizlere söyleyelim. Şunu da söyleyeyim, hani biraz önce bir 10 numara söyledik bir önceki videoda. Biliyorsunuz Buendia'yı söyledik. Arjantinli oyuncu. Kulüp tamam dedik. Oyuncu tarafından haber beklerken boş durmuyoruz. Niye boş durmuyoruz? Oldu da oyuncu olumsuz bir haber verdi. Senin istemiş olduğun, alabileceğin isimlerde görüşme yapmazsan onların da başka ihtimalle başka kulüplere gitme şansları olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden bir yerden haber beklerken BC planlarını da sıcak tutmaya çalışıyor Trabzonspor. 10 numarada daha önce de gündeme gelen Thomas Suslov. Yine bir Slovak oyuncu olduğunu sizlere söyleyelim. Bu arada elektrikler gitti. Belki fark etmişsinizdir. Birden biraz görüntü karardı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. 23 yaşında arkadaşlar. 10 numara ve 8 numara. 8-10 numarada oynayabilen özelliğine sahip. 1 milyon euroya şu anda takımının formasını giydi. İtalya'nın Verona takımına transfer oldu. 1 milyon. Piyasa değeri şu an 6 milyon euro. Şöyle bir bakıyorum. 2027 yılına kadar kulübüyle sözleşmesi var. Slovakya milli takımında 38 maç. Hani bakın 23 yaşındaki bir oyuncu için A takım seviyesinde 38 maç 4 gol bana göre iyi bir rakam arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Yalnız ligde maalesef aynı şeyleri söyleyemeyeceğiz. Niye? Çünkü Verona kulübüyle İtalya'da 31 maçta forma giydi. Bir de İtalya Kupası toplam 32 maç. Gol yok. Bakın 10 numara. 8-10 Birazdan kaç tane 10 numara oynadığını da söyleyeceğim size. Kaç maçta. Sadece bir asist. Bakın gol yok. Hani biz Almeida'yı eleştiren taraftarlarımız vardı ya. Ya bir 10 numaranın, ya bir 8 numaranın, bir 10 numaranın hiç mi ofansif anlamda gol olmaz? Ki Almeida biraz daha 8. Bu 10 numara. Yani birinci oynadığı yer 10 numara. Ve bu sezon 16 maçta 10 numara da oynadı. 7 kez de arkadaşlar sağ kanat, işte 3 sol kanat, 8 numara şu bu. Ama ağırlık olarak 16 maçta 10 numarada forma giyen, gol atamayan, bir asistle sezonu tamamlayan Thomas Suslov, Slovak oyuncu için Trabzonspor hem oyuncuyla hem de kulübüyle pazarlıklara başladığını sizlere söyleyelim arkadaşlar. Burada da hani yaşı genç, tutarsa ki 1 milyon euroya alıp 6 milyon euro piyasa değeri oldu. Bir çıkış yakalamış oyuncu. Milli takımda 38 maç 4 gol. 23 yaşındaki bir oyuncu için bana göre iyi bir milli takım istatistik açısından forma giyme sayısı olarak değerlendirilebilir. Bakalım Trabzonspor Thomas Suslov konusunda temasını kurdu. Bakalım ilerleme kaydedebilecek mi? Başka isimler de gündemde. Çok hareketli bir döneme girdik. Ama dediğim gibi belki bir gün, iki gün içerisinde böyle imza atabilecek durumda olan oyuncular olur mu? Pazarlıklarda alıcısı yoksa, o pazarda teksek ve doğru bir isimde karar verdiysek olabilir. Ama onu da bulmak çok zor. Yani bugün Trabzonspor X oyuncuya da yöneldi mi? X oyuncunun önceliği bura olmadığı için arkadaşlar biz hep arka planda tutuluyoruz. Haliyle birilerinin devre dışı kalmasını bekleyeceğiz. O da bu ay sonu ya da Eylül başı itibariyle Avrupa'da birçok ülkede transfer dönemi biteceği için biz oyuncuları sıcak tutacağız. Kulüpleriyle ve kendileriyle pazarlık yapacağız. Ama dediğim gibi burada tek kaldığımız anda istediğimiz rakamları Fatih Hoca'nın söylediği gibi fırsat transferi olarak kadroya katmaya çalışacağımızı söyleyelim. Bakın hem şu an çok stoper ismi çıkmadı. Ama hala biz Boh'u bekliyoruz. 2-3 tane daha stoper ismi var arkadaşlar. Pazarlıkta olduğumuz. 8-10 numara yavaş yavaş belli olmaya başladı. Bugün bir önceki videoda bahsettik. Artık Benjamin Bouchouari kenarda tutuluyor. Bizim bir temasımız yok. 3-4 günden beri oyuncuyla görüşmedik. Oyuncu da hala bir yerden teklif gelecek edasında. Geri dönüş sağlayabilir. Teklif gelmedi ben Trabzon'a geliyorum diye. Çünkü bizim verdiğimiz parayı başka bir yerde alma şansı yok. Ama o zaman Trabzonspor'un tutumu ne olur? Onu da göreceğiz arkadaşlar. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.